Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzda kanalımızda sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Yazgı dizisi muhteşem bölümleriyle T V sekiz ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor. Dünya ve Umut'un hikayesi devam ettiği sürede izleyiciler merakla onların aşkına güzel sahnelerini bekliyor. Sizler dizimizi nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yepyeni görüntüler için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.